Tekrar merhaba sevgili izleyenler. İlke T V'desiniz. Ben Denizcan Abay. Saatler on üçü gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Evet, e, yargı gündeminde bugün dikkat çeken bir mahkeme kararı öne çıktı. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı ve İ B B'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından Saraçhane'deki protestolara katıldıkları gerekçesiyle e, haklarında dava açılan seksen yedi kişi beraat etti.
Büyük bir e, zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum.
Tutuklanarak görevden alınan İ B B'nin seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun on dokuz Mart'ta gözaltına alınmasının ardından Saraçhane'deki İ B B binası önünde başlayan protestolarda gözaltına alınanların yargılamaları devam ediyor. Haklarında dava açılan seksen yedi kişinin İstanbul altmış ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki yargılamalarında karar geldi. Saraçhane'deki eylemlere katıldıkları gerekçesiyle haklarında dava açılan seksen yedi kişi üçüncü kez hakim karşısına çıktı. İstanbul altmış ikinci Asliye Ceza Mahkemesi seksen yedi sanıklı Saraçhane davasında savcılığın mütalasına uyarak tüm sanıkların ayrı ayrı beraatine karar verdi. Öte yandan aynı davada dosyası ayrılan sekizi gazeteci, dördü avukat, on iki kişi de beraat etmişti.
Borsada manipülasyon yapan şebekelere yönelik operasyonlara bir yenisi eklendi. Bir sanayi şirketinin hisse senetlerinde yapay fiyat hareketleri oluşturduğu tespit edilen kişilere yönelik İstanbul ve Diyarbakır'da operasyon düzenlendi. Operasyonda altı kişi gözaltına alındı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Uşak Seramik A Ş hisselerinde İstanbul ve Diyarbakır'da manipülatif işlemler kapsamında altı kişi hakkında gözaltı kararı alındığını açıkladı. Borsa manipülatörlüğü yapan bir şebeke daha ortaya çıktı. İstanbul Mali Şube Polisi suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve bilgi bazlı piyasa dolandırıcılığı suçlarıyla ilgili yürütülen soruşturma kapsamında bir şebekenin sermaye piyasası kurulu raporlarıyla bir sanayi şirketinin hisse senetlerinde olağanüstü fiyat ve miktar değişimleri gerçekleştiğini tespit etti. Ayrıca şirketin pay piyasası ile ilgili sosyal medya paylaşımları yaparak yapay artış veya düşüşle yatırımcıları zarara uğrattıkları tespit edildi. Yapılan inceleme sonucunda şebekeye yönelik İstanbul ve Diyarbakır'da belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon yapıldı. Baskınlarda altı kişi gözaltına alındı. Soruşturma devam ediyor.
H S K kararnamesiyle altı yüz yirmi bir hakim ve Cumhuriyet Savcısının ataması yapıldı. Birçok kritik dosyanın savcı ve hakimlerinde görev değişikliğine gidildi. Özellikle İ B B davasına bakan mahkemede yaşanan değişiklikler dikkat çekti.
Hakimler ve Savcılar Kurulu birinci Dairesi'nin iki bin yirmi beş yılı Adli ve İdari Yargı Mazeret Kararnamesi yayımlandı. H S K kararnamesiyle altı yüz yirmi bir hakim ve Cumhuriyet Savcısının ataması yapıldı. İ B B Soruşturma Savcılarından İstanbul Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu Savcılarından Cumhuriyet Savcısı Aykut Çelik, Muhammed Bekir Albora, Emre Kara, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in vekili olarak atandı. İ B B davası avukatlarından Hüseyin Ersöz, davaya bakacak mahkeme ve bazı kritik dosyalarla ilgili dikkat çeken görevlendirmeler yapıldığını ifade etti. Ersöz, İ B B davasına bakacak olan İstanbul kırkıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ne yeni hakim atamaları gerçekleştirildi. Böylece bu mahkemede iki heyet oluşmuş oldu dedi. Öte yandan Ersöz, seçilmiş Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan ve Ahmet Özer'in görevden uzaklaştırmalarının iptali için açılan davalara bakan İdare Mahkemesi'nin başkan ve üye hakimlerinin de başka mahkemelerde görevlendirildiğini söyledi. H S K atamalarında dikkat çeken bir gelişme daha yaşandı. Eski İçişleri Bakanı ve Susurluk davası hükümlüsü Mehmet Ağar'la yemek yediği ortaya çıkan Bursa Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz ise Yargıtay'a atandı.
Çin'in Hong Kong özel idari bölgesinde bir sitede çıkan yangında ölü sayısı doksan dörde yükseldi. Söndürme çalışmaları devam ediyor.
Çin'in Hong Kong Özel İdare Bölgesi'nin Taipo bölgesinde sekiz apartmanın bulunduğu sitede çıkan yangında hayatını kaybedenlerin sayısı doksan dörde yükseldi. Ölenler arasında on bir itfaiyeci bulunuyor. yetmiş altı kişi ise yaralı. Yaklaşık dört bin kişinin yaşadığı tahmin edilen sitede yangın söndürme çalışmaları yaklaşık kırk saati aşkın süredir devam ediyor. Kurtarma çalışmalarını sürdüren itfaiye ekipleri siteden aldıkları yardım çağrılarından yirmi beşine henüz erişemedi. Taipo ilçesinde bin dokuz yüzden fazla dairenin bulunduğu Wang Fuk sitesinde çarşamba günü başlayan yangın, binaların tadilatı için dış cephelerine kurulu bambu iskelelerle yanıcı izolasyon malzemelerinin tutuşmasıyla hızla yayılmıştı. Emniyet yetkilileri yangına ilişkin sitedeki tadilatı yürüten inşaat şirketinin iki müdürü ile danışman mühendis olmak üzere üç kişiyi taksirle ölüme sebebiyet vermek suçlamasıyla gözaltına almıştı. Olay Hong Kong'da son yetmiş yılda en fazla can kaybına yol açan yangın olarak kayıtlara geçti.
A B D'nin başkenti Washington'da yirmi altı Kasım'da iki ulusal muhafız askerinin hedef alındığı silahlı saldırıda yaralanan yirmi yaşındaki Sarah Beckstrom yaşamını yitirdi. Başkan Donald Trump saldırı şüphelisinin ailesini sınır dışı etmeyi değerlendiriyor.
A B D'nin başkenti Washington'da çarşamba günü iki ulusal muhafız askerine düzenlenen silahlı saldırı sonucunda ağır yaralanan askerlerden biri hayatını kaybetti. A B D Başkanı Donald Trump yirmi yaşındaki Sarah Beckstrom adlı askerin yaşamını yitirdiğini duyururken yirmi dört yaşındaki Andrew Wolfe'un durumunun kritik olduğunu kaydetti. Trump saldırı şüphelisi yirmi dokuz yaşındaki Afganistan yurttaşı Rahmanullah Lakanwal'ın ailesine ilişkinde konuştu. Trump, Lakanwal'ın eşi ve çocuklarını sınır dışı etme planı olup olmadığına yönelik bir soruya verdiği yanıtta bu durumun değerlendirildiğini belirtti. A B D Başkanı sosyal medya hesabından olaya ilişkin yaptığı ilk açıklamasında iki ulusal muhafız askerinin hastanede tedavi altında olduğunu belirterek saldırıyı gerçekleştiren kişi için hayvan ifadesini kullanmıştı. Trump saldırganın da yaralı olduğunu ve ağır bir bedel ödeyeceğini belirtmişti. Şüphelinin iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında Afganistan'dan A B D'ye gelen bir göçmen olduğu ifade ediliyor. A B D Vatandaşlık ve Göçmenlik Hizmetleri saldırının ardından ülkede tüm Afganların göçmenlik başvurularının işlenmesini durdurdu.
Asya bölgesinin son yıllarda gördüğü en büyük sel felaketinde yüzlerce kişi yaşamını yitirdi. Doğal felaketler özellikle Endonezya, Tayland ve Sri Lanka'yı vurdu.
Asya bölgesi son yılların en kötü sel felaketleriyle karşı karşıya. Aşırı yağışların neden olduğu seller Endonezya, Sri Lanka ve Tayland'da milyonlarca kişiyi etkiliyor. Endonezya'da sel ve toprak kaymaları sonucunda seksen kişi yaşamını yitirdi. Onlarca kişi halen kayıp. Birçok bölgede telefon hatları ve elektrik dağıtım ağları kesildi. Endonezya Devlet Başkanı Prabowo Subianto, felaketten etkilenen bölgelere yardımın artırılması talimatını verdi. Tayland'da aşırı yağışların neden olduğu sel felaketiyle mücadele ediyor. Ülkenin güney bölgelerini vuran felaket sonucunda seksen beşten fazla kişi öldü, çok sayıda kişi yaralandı. Bölgede yaşayan yaklaşık üç milyon kişi felaketten etkilenirken arama kurtarma ekipleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Sri Lanka'yı vuran sel felaketinde en az elli altı kişi ölürken yirmi bir kişi kayıp. Edinilen bilgilere göre altı yüz ev ve iş yeri felaketten zarar gördü. Ada ülkesinde kamu binaları ve okullar tatil edildi. Aşırı yağışlar sonucunda yatağından taşan nehirlerin çok sayıda yolu kapatması nedeniyle yardım çabaları aksıyor.
Fransa gençleri askere katılmaya teşvik eden bir planı yürürlüğe koyuyor. Gönüllülük esasına dayalı plana göre genç kadın ve erkekler on aylık askeri hizmette bulunabilecek.
Brienne et qui s'apprêtait à défiler
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, gönüllülük esasına dayalı yeni bir askerlik hizmeti uygulamasının iki bin yirmi altı yazından itibaren yürürlüğe gireceğini açıkladı.
Incorporé en deux mille trente.
Macron, Fransız Alplerindeki Vars askeri üssünde yaptığı konuşmada programın tamamen askeri nitelikte olacağını ve gençlerin ülke savunmasına hazırlanmasını hedeflediğini belirtti. Macron, askerlik hizmetlerinin temeli on sekiz on dokuz yaşlarındaki gençler tarafından inşa edilecek diyerek uygulamanın Avrupa'daki benzer modellerden ilham aldığını söyledi.
Incorporé en deux mille trente.
Yeni sistem kapsamında genç kadın ve erkeklere bir ayı ön eğitim olmak üzere toplam on aylık gönüllü askerlik hizmeti sunulacak. Gönüllü gençler yalnızca Fransız topraklarında görev yapacak. Programın detayları gelecek yıl netleşecek. Macron, motivasyonu yüksek olan gönüllüler arasından ihtiyaçlara en uygun kişilerin profesyonel orduya dahil edileceğini kaydetti.
Dégager progressivement un nombre suffisant de cadres.
İlk etapta iki bin yirmi altı yılında üç bin gönüllünün programa alınması, bu sayının iki bin otuza kadar on bine çıkarılması hedefleniyor. Gönüllü askerlik hizmetine katılanlara aylık en az sekiz yüz avro ödeme yapılacak. Ayrıca konaklama, yemek ve ekipman desteği sağlanacak. Fransa'da zorunlu askerlik bin dokuz yüz doksan altıda dönemin Cumhurbaşkanı Jacques Chirac tarafından kaldırılmıştı. Ancak Rusya-Ukrayna savaşının ardından Avrupa genelinde artan güvenlik kaygıları, Paris yönetimini savunma harcamalarını artırmaya ve askerlik alanında yeni adımlar atmaya yöneltti.
trente-cinq. Ceci sera.
Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde evinde Macaristan temsilcisi Ferencvaros'la bir bir berabere kalırken Samsunspor Konferans Ligi'nde İzlanda ekibi Breidablik'le iki iki berabere kaldı. Namağlup yoluna devam eden Samsunspor liderliğini sürdürdü.
UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe beşinci hafta maçında Macaristan ekibi Ferencvaros'u konuk etti. Karşılaşma karşılıklı gollerle bir bir sona erdi. Sarı lacivertliler böylece Avrupa'da üst üste ikinci maçından beraberlikle ayrıldı. Chobani stadındaki maçın ardından iki takımın teknik direktörleri açıklamalarda bulundu. Ferencvaros Teknik Direktörü Robbie Keane, deplasmanda Fenerbahçe karşısında oynamanın zorluğuna dikkat çekti.
Bu seyircilerin önünde, bu e, sahada kazanmak gerçekten çok zor.
Ben e, oyuncularımdan e, çok memnunum. Takım bence çok güzel performans gösterdi.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco zorlu rakibe rağmen takımının performansından memnun olduğunu söyledi.
Zor şartlar altında oynandı bugünkü maç. Zor bir rakibe karşı oynadık. Eksik oyuncularımız vardı. Maç içinde sakatlıklar oldu. Yiğit Efe doksan dakikayı tamamlayamadı ama maça giren bütün oyuncular çok özgüvenli bir şekilde hemen maçın içinde oldular. Kendilerini gösterdiler. Galibiyete de yakındık diye düşünüyorum. Takımımın göstermiş olduğu performanstan dolayı çok çok mutluyum.
UEFA Konferans Ligi'nin dördüncü haftasında Samsunspor deplasmanda İzlanda temsilcisi Breidablik ile iki iki berabere kaldı. Bu sonuçla birlikte Kırmızı Beyazlılar Konferans Ligi'ndeki ilk puan kaybını yaşasa da on puanla liderliğini sürdürdü. Maçın ardından Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis karşılaşmayı değerlendirdi.
Çok basit bir gol oldu. Sonucunda
Reis performanslarından memnun olmadığını söyledi.
bu bir puan bizi açıkçası çok fazla mutlu etmedi ama totalde de on puanımız var. E, elbette bu karşılaşmadan da çıkaracağımız dersler e, olacaktır. Tabii uzun bir seyahatten sonra e, nasıl bir performans göstereceğimizi, böyle zorluklar karşısında e, bu zorlukların üstesinden nasıl geleceğimizi görmek adına da bizim adımıza güzel bir tecrübe oldu.
Evet, günün haberleri böyleydi sevgili izleyenler. Bizden bu haftalık bu kadarlık diyelim. Pazartesi görüşmek üzere.